Fenerbahçe final biletini aldı, rakip Galatasaray. Süper Kupa yarı final mücadelesinde Fenerbahçe, Yeni Adana Stadyumunda Samsunspor'la kozlarını paylaştı. Maçın başından sonuna kadar oyun üstünlüğünü elinde tutan Sarı Lacivertli ekip, sahadan 2-0'lık net bir skorla galip ayrılarak adını finale yazdırmayı başardı. Fenerbahçe'yi galibiyete taşıyan goller ve performanslar şu şekilde gerçekleşti. Sarı lacivertlilerin skor yükünü çeken isimler Kerem Aktürkoğlu ve Jhon Duran oldu. Her iki oyuncu da kritik anlarda sahneye çıkarak takımını rahatlattı. Yeni transfer Anthony Musaba, eski takımı Samsunspor'a karşı çıktığı bu ilk maçta sergilediği performansla büyüledi. Yaptığı iki asist ile galibiyetin mimarlarından biri olan Musaba, taraftardan tam not aldı. Mücadele her iki takım taraftarının da yoğun ilgi gösterdiği Yeni Adana Stadyumunda yüksek bir atmosferde oynandı. Bu sonucun ardından futbolseverlerin beklediği eşleşme kesinleşti. Süper Kupa'nın şampiyonunu belirleyecek olan büyük finalin adı Galatasaray-Fenerbahçe oldu. İki ezeli rakibin kupa için karşı karşıya geleceği bu dev derbi, sezonun en merak edilen maçlarından biri olmaya aday. Sizce Anthony Musaba'nın eski takımına karşı gösterdiği bu etkileyici başlangıç, sezonun geri kalanı için Fenerbahçe hücum hattında taşları yerinden oynatır mı?